Başkan bizi de bu iki bin on yedi üç Kasım'da aktif hale gelen, e, faaliyete başlayan tesisimizde kademeli bir şekilde tüm e, yatırımlar yerine geldikten sonra şimdi yapım aşamaları bitti. Biz bu süreçte birinci lotun, şu anda bulunduğumuz alan birinci lot. Birinci lotun üzerinde duruyoruz. Altımız çöp, üzeri toprakla kapandıktan sonra artık e, ne yapabiliriz diye düşündük. Bir deneme amaçlı gördüğünüz gibi çöpün üzerine mısır ektik. Bu mısırlar çöpün üzerinde artı çöp suyuyla sulanarak bu hale gelmiş durumda. Bu tabii bir deneme amacımız, amacıyla yapıldı ilk etapta. Bunu ilerleyen yıllarda daha profesyonel ve aktif bir şekilde nasıl yapabiliriz onun planını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi çöp üzerinde ve çöp suyundan şu e, yetişmiş mısırlarımız burada. Amacımız burada yetişen mısırları burada e, hasadını yaptıktan sonra arkada digester ünitelerimiz var. Digester dediğimiz kuru fermantasyon ünitesinde bunları depolayıp çürütüp gazından elektrik üretimi sağlamak. E, tesisimizde şu anda iki tane kurulu gücümüz üç megawatt olan iki tane motorumuz var.
Şey var mı?
Ve e, şu anda iki motor da aktif çalışıyor. iki iki buçuk megawatt gücünde üretimimiz saatlik olarak devam ediyor. E, ayrıştırma tesisimiz var. Mekanik biyolojik ayrıştırma tesisi. Üyelerimizden gelen çöplerin çoğunluğu te-, ayrıştırma tesisine alınarak burada ayrışabilen plastik, kağıt, karton, metaller ayrışıyor. Daha sonra bu ayrışanlar da geri dönüşüm tesislerine giderek ekonomiye geri kazandırılıyor. Ve buradan e, ekonomik e, değeri olmayan inorganik atıklar dediğimiz atıklar depolama lotuna alınıyor. Depolama lotuna alındı, alınan atıklar da burada depolanıp e, üzeri kapatıldıktan sonra biriken metan gazı içeride oluşan ve biriken metan gazını biz toplayıp elektrik motorlarında yak-, e, yakarak oradan bir elektrik enerjisi üretiyoruz. Bunu da e, sisteme, devlete veriyoruz ve buradan da bir para kazanıyor. Buradan da ekonomiye katkı sağlamış oluyoruz.